Beyefendi bakın bak öyle küfürlü falan konuşmayın. Ben size burada mesleğimin harici ters bir laf etmedim. Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Yürü git lan. Kendi yaşantına bak sen.
Bakmazsam ne olacak?
Ne diyorsun lan sen?
Ya soruyorum abi bakmazsam ne olacak diye.
Bahadır lütfen. Bak yanında ben varım.
Alo? Alo? Kapandı.
Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Şş, hayırdır? Ganyotçu.
Bak sana buradan bir koyarım var ya Medine dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Beyler ben buraya kardeşçe geldim.
Oğlum sen kime
Uygar olun, uygar olun, uygar olun.
Bir dakika, bir dakika lan bir dakika. Şş, bana bak oğlum, git o Charlie'ye söyle. Ona 2 saat müddet o CD'yi getirmezse onun aklını alırım. Çık git lan.
Sabah yürek yemiş.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan ne yapıyorsun lan? Gel lan.
Siz dua edin ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Ne diyorsun? Oğlum sen lan? Ne diyorsun?
Abi Volkan müdür beni tanıyor. Bir saniye abi ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Ya bir dakika. Bir dakika. Ya sen bırak. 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 Bir dakika.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Mekanik abi dokunma. Kaç. Kaç.